Erzurum'da TÜBİTAK tarafından düzenlenen araştırma projeleri bölge yarışmaları devam ediyor. 103 projenin yer aldığı yarışmada öne çıkan detaysa yapay zeka. Erzurum dahil 10 ilden 210 öğrenci Erzurum'daki TÜBİTAK Araştırma Projeleri Erzurum Bölge Yarışmalarında projelerini sergiliyor. 103 proje 12 branşta derece almak için yarışıyor. Projelerde yapay zeka yaygın olarak kullanılıyor.
Hava seviyesini içeride olan toz.
Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu Araştırma Projeleri Bölge Yarışmalarını Erzurum'da düzenliyor. Ağrı, Kars, Artvin, Ardahan, Erzincan, Trabzon, Gümüşhane, Rize, Iğdır ve Erzurum'daki ortaokullardan 210 öğrenci 103 projeyle derece almak için yarışıyor. 12 branşta yapılıyor yarışlar.
Proje önerileri yapıldı. Bu 12 alanda sadece bilim ve teknoloji alanları yok, sosyal bilimler alanı da var. Değerler eğitimi, sosyoloji, psikoloji, tarih gibi. Dolayısıyla öğrencilerimiz hem bilim ve teknoloji olan yatkınlığı hem de sosyal alandaki o kabiliyetlerini geliştirmek için çok önemli bir fırsat.
Projelerde göze çarpan detaysa yapay zeka.
Dünyada şu an öne çıkan konu ve oldukça önemli çalışmalar yapılıyor ve çok yıkıcı bir etkisinin de olacağını düşünüyoruz. Hem eğitim alanında hem bütün iş kolları için. Tabii o yansıdığını görüyoruz projelere. Projelerimizin çoğunluğunda sosyal bilimler alanda dahi olsa yapay zekayla buluşturmuş olan güzel projelerimiz var.
Yapay zeka sadece sayısal bilimlerde karşımıza çıkmıyor.
Yapay zeka çok farklı boyutlara geçti, artık kontrol edilemez bir hale geldi. Artık sadece sayısal bilimlerde değil, sözel bilimler olsun, bütün tıp bilimleri olsun, fizik, kimya, aklınıza gelebilecek bütün alanlarda entegre edilip kullanılabilecek hale geldi.
Hava seviyesini içeride olan toz.